Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Wildcraft'ta mistik deniyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz benim önceki videomda, bakın arkadaşlar, önceki videomda şöyle bir mistik çıkmıştı. Şimdi bugün bu mistiği deneyeceğiz. Bu videomda. Hemen oyuna geri dönelim. Tamam, oyuna geri döndük ve hemen şuradan hayvanlar kısmından nadir şu vaşağı seçelim. Vaşağı seçtim, tamam. Şimdi oyuna tekrar girelim. Meşela diyorum ya. Mesela şu vahşi düzlüklere girelim. Şöyle. Videoyu da durduralım birkaç saniye. Şimdi koleksiyonlar kısmından Misti'ye bakalım hemen. Videoyu durduralım. Hemen o koleksiyonlar kısmını açalım. Tamam, koleksiyon kısmını açalım şöyle. Heh, bakın. Bunu deneyeceğiz. Bakalım. Oha! Yakıştı lan. Oha! Oğlum çok güzel oldu, bir dakika. Abi çok güzel oldum yalnız ha. Mistiyim ben şu anda. Abi harbiden çok iyi değil mi Mistik? Şimdi bir hayvan öldürelim bakalım. Yani işe yarıyor mu? Yani çok fazla, yani ne kadar güçlü bir, onu da test etmek istiyorum. Misti'yi. Şimdi şöyle öldürelim. Oha, çok hızlı öldürüyoruz lan. Abi çok hızlı öldürebiliyoruz. Bir dakika. Çok hızlı öldürüyoruz. Ha. Arkadaşlar yalnız acayip hızlı öldürme yeteneğimiz var ha. Herhalde mistik olduğumuz için şu anda öyle. Neyse, evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz Wildcraft videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıda abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.